Eyvallah kardeşim. Eyvallah kardeşim.
La oğlum
Dostluğun için. <laughs>
la gidin bir ya.
Oğlum.
Aa. Karakter yoksulları ya.
Ne var yani üstüne basıp çıktıysan?
Ayıp değil mi lan Ferhat abinizin üstünde basıyorsunuz?
Hmm.
Neredesin?
E benim amındayım.
Sakat ordusunun çıkmaya çalıştığı yere bakar mısın?
Çıktık mı sonuç olarak çıktık kardeş.
Aha, beyaz çiçekler.
Onların ne yapman gerektiğini biliyorsun değil mi?
Götüne sokacağım.
Aynen. Kardeşim biliyor ne yapması gerektiğini.
Kumaş. Mağara.
Aha ne la bu?
Çanta.
Şey buldum lan. Sapan buldum.
Hani sapan. He.
Bu, aa.
<laughs>
Sıkma, sıkma it.
Acıtıyor mu?
Yok canım daha gitmez.
Bir şey diyeceğim. Hızlı çanta açma vardı. Onu nasıl yapıyorduk?
Hızlı çanta açma.
E miydi? I. I'dan değil de onun bir kısa yolu vardı.
Ya şu mağaraya girerkenki durumu çözseler anasını satayım. İlk oyunda çözemediler.
Kasıyor mu?
Abi droplanıyor.
Hem de ne kasma kardeş.
Aynen.
Aha oksijen tüpü. Olur.
Neredesiniz la?
Bu kadar mıydı bu mağara? Böyle mağaraya sok.
Nerede o?
Burası bu kadar değil lan.
Hayır hayır dur.
Başka
Burası şey kanka.
oksijen tüpü var burada.
Nerede, aşağıda mı?
Hı hı.
Buranın bir maksadı olmalı. Burada zipline alıp karşıya geçmemiz gerekiyor.
Aynen. Aynen.
Karşıya uçuyoruz burada. Başka mağaraya girmemiz gerekiyor yani o yüzden. Zipline'da daha karlık dağların orada bir yerdeydi galiba. Doğru mu hatırlıyorum?
Yanlış hatırlıyorsun.
Olabilir kanka. Ben de hatırlamıyorum zaten yerini.
Acan çekil. Bak da bıraktık işte.
Bakalım şöyle bir. Gelin bir gün. Gelin. Hı. Ha böyle gidelim. Bir ünlem daha. Şu aşağıda bir ünlem var.
SonsOfTheForest'ın sonunda kaldı. Bir yüklen de gireyim ya.
Ya. Yeah.
Ya amına kodum ağacı.
Yeah.
Yeah.
Aha geyik. Lan etini yedim, çiğ yedim etini.
Sana deri geldi mi?
Şimdi Allah.
Bana deri geldi anasını satayım.
Aynı anda basarsak geliyor kanka dedi.
Can. Can.
Boş yapacak, boş yapacak bak şimdi.
Can.
<laughs>
Heh.
Tuna tavus gibi olsana lan.
Tuna tavus gibi mi olayım?
Ha.
Ananı sikeyim.
Kardeşim Tuna tavus gibi olursam biz aç kalırız.
Oo, ananı sikeyim.
Evde
Ne oldu lan?
Oğlum Batu'nun Tuna tavusu olması efsane bak.
Kanka kuş tam böyle göz hizamdan oyunda uçarak geldi. Bir şey geliyor zannettim. Amına koyayım, gözümü kafamın içinden geçti bak, videoda izlersin. Ödüm bokuma karıştı. Jumpscare attı oyun bana amına koyayım.
Tuna tavus ayrı bir dünya oğlum, o çok harbi çok fena yiyor ya.
Ben de şimdi canı götüne mızrak atacağım.
O bir günde var ya 1000 lira yiyordur bak, bir günde 1000 lira yiyor.
Hayvan oğlum hayvan. Ne bini amına koyayım? Ne bini? 2 kilo et yese amına koyayım. <laughs> 600-700 lira yapıyor. Amına koyayım, tavşanı buraya gel. Ağzına sıçtı. Gel buraya. Kaçtı gel.
Nereye gidiyoruz biz Batu Bey?
Ünlem.
Abi giremedi ya la oyuna.
Anlayamazsın.
Calvin ne yapıyorsun oğlum, manyak mısın? Yanımdan yamyam gibi geçip gidiyor amına koyayım.
Yamyamlar.
Nerede amına? Gel buraya. Gel buraya. Buraya gel. Amına. Gel gel gel. Orospu. Ananı avradını vurdu. Oha oğlum can bırakmadı orospu çocuğu, ne öyle?
Ben bunu götüreceğim, kullanacağım sonra mağarada.
<laughs>
Tamam, onu sen şey yap.
<laughs>
Lazım olur. Daha da
Onu sen şey yaparsın.
Ahmet hani para yoktu lan, köpek gittin aldın oyunu.
Biraz yapacağım.
Bak kasa sattım.
Ben burada çimeceğim.
Çevip ne yapacağım?
Bir envanter açıyorum.
Kardeşim bak karanlık olmaya başladı ortam.
Hemen bir muşambadan çadır yapar yatarız ya. Sakin ol ya.
Bunun acaba grafiğinden kaynaklı mı oluyor ya?
Acaba şu an bilgisayar kaç derece? Bakmak da istemiyorum. Korkuyorum.
Bakma boşver, bakıp ne yapacağım.
Şu an kaç FPS alıyorsun Ersal'cığım?
Kanka 66, 70, 80. Değişiyor, çok değişiyor.
Senin ayarların kaçta oğlum?
Orta grafik.
Ortada.
Şu an 67 falan veriyor benim, 65.
Aa ben hem yayın hem kayıt.
Artık karanlık çöktü, bir yere kurulsak mı?
Ama büyük ihtimalle şu ünlemde çadır var kanka. Orada uyur kalkarız.
Abi bu oyun niye girmiyor?
Senin bilgisayarda bir şey değil mi ya? Ryan
İkinci el ürün pişmanlıktır kardeşim.
Ha?
He?
Ekran kartlık bir durum değil oğlum. Hard diskte bir sorun var. Hani oyunun yüklemesinde sorun var. Kasmada değil.
Elfin
Niye artık kurdun ki oyunu?
Kanka şeyim dolu.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun la kardeş?
kanka feneri açacağım da feneri bulabilirsin.
SSD dolu.
Ben buldum.
Çok ürkütücü. Kelvin dur. Kelvin.
Ben
Al, inşa et, ateş. Ateş yap. Hadi.
o ateş yapsın biz de şey yapalım.
Parası gidiyor.
Kaçırmasınlar seni bak, dikkat et.
<laughs>
Nereye gitti lan? 2 dakikada kayboldu. Ha geliyor.
Onu toparlıyor hiç. Bak nasıl olsa.
Ha Batu şey yapabiliyoruz evlerin şeyini.
Neyi?
Gelişmiş şey yani küçük küçük kulübe falan filan.
Onlar yapılıyor da işte şey eskisi gibi plan koyup yapamıyorsun galiba. Kendi elinle koyup yapıyorsun.
Olabilir.
Anlayamazsın. Kaçamazsın.
Çadır yapıyor muyuz?
Aa, yaktı ateşi.
Aslanım benim.
Aferin lan yarram.
Ben et pişireceğim.
Hayır kırma.
Para yakıyorum. Yak. Yaprak. Yak.
Lan yerli geldi. Ateşin başına. Lan arkanda can gidiyor. Gel gel oğlum buraya.
Amına koydum çocuğu.
Ya bana niye vuruyorsun?
Uyuyoruz mu?
Ben size çadır yapmaya çalışıyorum burada. Can benim kafama vuruyor.
<laughs> Ben değilim kanka, o yerliydi.
Hey.
Çaldım şurada.
Gelin uyuyun lan. Merhaba, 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 merhaba.
Uyudum ben.
Hoş geldin.
Bu nasıl sabah oğlum?
İyi, siz nasılsınız?
Uyudunuz. Uyudunuz mu?
Uyumuş olmamız lazım.
İkinizi de bekliyorum.
Yok.
Dur geldim. Z. Uyudum.
Oğlum biz uyuyoruz mu uyuyamıyoruz mu ya?
Uyuduk mu emin misiniz?
Uyumadık herhalde. Bir daha uyuyayım bakayım.
Ben bir daha uyuyorum. Üçüncü.
Batı.
Geldim. Ha,
Allah'a şükür. İyiyik. Muşambamı geri ver. Söyleyin şuna muşambamı versin.
ağzına sıçtım geyiği. Oğlum vurdum mu geyiği? Tam mızrağımı getir. Mızrağımı getir.
<laughs>
Oğlum mızrağımı götürüyor.
Ya. Ne yapalım? Oyun oynuyoruz be. Sen ne yapıyorsun?
Ateşi nereye kurduyduk lan?
Ateş, yağmur yağdı ya kanka.
Aa öldü. Oğlum oha çok iyi lan. Artık kan kaybından ölüyor.
Hı.
Ya suyun içine düştü anasını satayım ya. Gerizekalı.
Gelin hadi. Gelin haydi.
Geleceğim. Ya geyik suyun içine düştü ya alamıyorum ya. Böyle işin ızdırabını ya.
Şuradan sen gelene kadar ben de şuradan bir içeceğim yok mu? Var. İç kardeş.
Oo yağmur yağınca FPS 60'a düştü.
Açlığım da var. Açlığımı da götüreyim. Bu kadarcık mı götürüyorum?
Aferin lan kendine. Yürü. Susadın, açsın. Başka?
Hayatım nasıl gidiyor? Hayatım gayet iyi gidiyor. Senin nasıl gidiyor hayatım?
Oğlum yalnız yemek falan yapmamız lazım. Çikolatalar da az çıkıyor bu oyunda herhalde öncekilerden.
Yapacağız, yapacağız. Yapacağız, gel. Sen gel. Aha. Yerli köyü gel. Veriyorum baskını, gel. Arkadaşlar bura biraz kalabalık. Ne oluyor lan ona?
Ne oldu lan?
Aa, deli soyka.
Şu arkadaki liderler onların.
Oros. Ananız.
Kanka oğlum.
Lan oğlum beni vurdunuz, beni vurdunuz, kaldırın beni havaya.
Bak. Bana da vurdu birisi de. Birisi de bana vurdu amına.
Ne işin var dibimizde?
Biri de bana çarptı gelişine ağzıma ortasına amına.
Ben şurada bir ilaç içeyim, beni bir koruyun yeri la.
Geldi sana geliyor. Tabağa girdim. Anana.
Abi ben gene düştüm.
Elinde orak var ibnenin.
Batu hard mı başlattın?
<laughs>
Kanka sana saldırdı ibne yerdeyken.
Okulu bitir. Okul biter be. Şükür bitirin okulu. Okulu bu kadar uzun tutmak. Başarı aslında. O da bir başarı.
Allah bokları ya.
Aa, amına kodum.
Ananı avradını. Aa, babası geldi.
Kolunu kopardım. Kolunu kopardım. Dur. Ha.
La bana vuran. Ağzıma sıçtım Batu ya. <laughs>
Ben vurmadım sana. Yalan konuşma. Karakter yoksunu.
Sen vurdun. Sen vurdun. Osman ses sekiyor.
Anahtar çeksin amına koyayım.
La bize sekiyor. Amına koydum.
Yaşlandın mı sen? Ben zaten yaşlıyım.
Bu o mu? Bu o mu Batu?
Kanka YouTube'a video çekiyorum. Şu an onlara, o muhabbetlere girmiyorum ya.
Ha tamam. Arkadaşlar.
Hepinize selamlar arkadaşlar.
Ne yapıyorsunuz?
Tuğbatular. Ya Tuğbatular.
Ne yapıyorsunuz?
Aa, biri beni abone etmiş Batu'ya.
Şey baby.
Ya
Pişman oldu ama sonra.
ban etsene kanka beni. Ban et, ban et.
<laughs> Neden yaşlandım bu kadar?
Hadi lan.
Hayat yoruyor. Uğraştığımız bir sürü şey var. Yaş.
Yalan bu arada. Hiçbir şeyle uğraşmıyor.
Evde oturuyor şerefsiz.
Lan beni banla.
<laughs> Hayır, banlayamam seni. Batu ne yapıyorsun orada oğlum? Eğilmiş.
Kanka. İş güç ne yaptın sen ne yapıyorsun?
Nasıl ban yiyebilirim?
Ha uğraş.
Nasıl ban yiyebilirim?
Yiyemezsin kanka. La beni banla. Yaş kaç oldu? Yaş.
Lan şey nereye gidiyor?
Yaş 25 yolun yarısı. Pardon.
Kelvin nereye koşuyor? Batu Bey?
Kaçıyordur bir şeyler.
Ne iş o boş ver.
Sen neredesin Batu Bey?
Ünleme doğru gidiyorum yavaş yavaş, sizi bekliyorum.
Ben de dur. Ben de Kelvin'i takip edeyim. Sana götürüyor herhalde.
Üpür üpür bu burnundan gelsin o şey amına.
Hemen geliyorum. Bir sigara çözüp geliyorum kendime.
Ben kayboldum.
Bekleyin eğilip.
Ben gidiyorum, hadi iyi geceler size.
Hadi bay bay.
Hani ben aşağı gidiyorum can.
Aşağı mı gidiyor?
Tamam yavrum.
Gerçi bu Gavat'ta vardı değil mi Son of the Forest?
Bir de tütün içiyorsun zaten, daha kötü. Yapma böyle şeyler. Aa, bir daha görmemiş oluyor. <laughs> Yapma böyle şey. Dur, terlik atacaktım. Terliği yakınında bulamadım. Ne oldu?
Ahmet.
Ne? 25 oldun mu sen ya? Olduk kral.
Lan Ahmet.
Ha?
Olduk kral.
Bana yetkiyi versene.
26 olacağız az kaldı.
Ha?
Alt kanala gireyim. Yetki ver bana.
Oğlum senin yetkin yok mu?
Ver yetkiyi, gör tepkiyi. Bazılarını sikeceğim.
Düğün önümüzdeki yaza.
Ersal yetki versene. Şu an oyuna girmeye çalışıyor. Ben alt tab yapamıyorum.
Of Allah'ım of.
Oh, bu ne sıcak lan kardeş ya. 40 derece hava mı olur lan?
Verdim.
Geliyorsunuz mu çocuk adamlar?
Geliyoruz da karnım acıktı ve açtım çok.
Ben şuradan
Gel yemek vereyim.
bir
Var mı sende?
Hı hı. Nasıl paylaşıyoruz?
Çantayla yapabiliyorsun herhalde. Çantama şey yapıp.
Birleştir. Nasıl ikram edeceğim?
Yani çantama basabiliyorsun ayağa kalktığında.
Dur bakayım. Dur. Şu 1. Şu 2. Şu da 3.
ayrılık ufukta yok.
Al kardeşim al.
Ayırmak da biraz zor. Aynı kız mı? Aynı kız. 6 senedir ayırmayı kimse başaramadı. Zannetmiyorum senin de başarabileceğini.
En azından diğer oyuna göre çok zor doyuyor lan adam. Yemek varım artmadı amına adam akıllı. İki çikolata yok.
Hadi çocuk adamlar, az kaldı hadi.
İyi geldi mi?
Ha, birazcık geldi ama diğer oyun kadar şey yapmıyor, etkilemiyor. Çikolata falan.
Et yiyeceğiz kanka. Bunda avlanacağız bol bol. Ya eti kurutacağız ya şey yapacağız. Aha bak geyik mesela. Yakalayıp şey yapalım mı etlerini?
Batucuğumun yanına gidelim de bir. Kesin onu çok başı.
Kaç doğru çocuğu.
Okey.
Okey.
Yanımdan fırladın geçiyorsun can canım.
Kelvin nerede la? Kelvin yok piyasada.
He Kelvin.
Arkada o gelir ya.
Arkamızdan geliyor. Kedi mi lan o? Bir şey koşuyor.
Panterdir o panter.
Seni...
Nasıl kaçıyor? Tüneme lan oraya.
Yam.
Amına keko.
Ben niye yamyamın götünü gördüm ya? Ne oldu kral, mesleğe mi başladın?
Aha. Bayılttım lan direkt.
Üniversite bitirince bir şey olmuyor diyorlardı da inanmıyordum.
Hı, zehirliymiş bu.
Can Can çete Serap yazdı, diyor ki nude isteyen varsa 150 liraya şutlarım.
Gerçekten mi?
Öyle yazdı.
Tanıdığız, yabancı değiliz. Bize şey yapsın beleşinden.
OnlyFans açmış kanka.
Allah Allah. Atsın linkini bakayım.
Hmm. Linkini istiyor.
Şu Serap'ı her gördüğümde bizim Medu aklıma geliyor.
Kim?
Medusa vardı ya.
He. Medusa'nın adı Sinem değil miydi oğlum?
Oğlum o Medusa değil, buradaki Medusa.
Ha tamam, ben bizim bir tayfadaki Medusa zannettim.
O değil, ondan ayrı Medusa. Şu Valorant CS girdiğim vardı ya bir ara.
Tanımıyorum.
Denk geldin de hatırlamıyorum.
Buluyorum bir şeyler. Bulmak üzereyim.
Pam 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 pararam, pam pam pararam. Burada mezar var.
Serap P OnlyFans'mış lan. Can.
Serap OnlyFans'mış kanka. Şimdi bu mezarı kazma lazım bize. Kazma olmadan kazamayacağız ki. O zaman şu aşağıdaki mağaraya gidelim.
Batu bebeği sen de bakabilir misin?
Ben kullanmıyorum.
Can bu arada şeyde Türkiye'de yasaklandıydı, hatırlıyorsun değil mi?
Ney kankam?
OnlyFans. Haberin olsun.
Doğrudur.
Burada demek istiyor ki kanka şey VPN kullanmadan şey yapma.
Burada mezar var, muhtemelen ondan ötüyor.
Ondan ötüyor kanka zaten.
Serap senin Instagram'ın neydi lan? Bir ara ben bulmuştum sanki.
Kanka OnlyFans'ı Serap P ise bence Instagram'ı da Serap P'ye.
Bizim Dursun'dan takipleşiyordu bu ya.
Dursun orospusu hiçbir şey bırakmaz ki zaten.
Oradan Dursun'dan takipleşiyordu. Orada bir denk gördüm.
Adam 250 gram için var ya, yapacağı şey yok.
Yemin ediyorum.
Hep canı da yok.
Dursun kim?
<laughs>
Tankerin ejderha vardı ya, hatırladın mı tankerin ejderhayı? Sen niye düştün lan?
<laughs> Yani tüp varmış, mızrağı bir koydum. <laughs> Patladı ama.